Aracımız Fiat Egea 2022 model. Aracımıza orijinal hız sabitleme, cruise kontrol montajı yaptık. Hem hız sabitleme olarak çalışmaktadır. Görüldüğü üzere. Hem hız limitleme olarak çalışmaktadır. Müşterimize hayırlı olsun. Birçok marka model için hız sabitleme, gizli özellik işlemleri, Bluetooth montajı, kamera montajı için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'nin birçok bölgesinde hizmet vermekteyiz. Ankara, Konya, Kayseri, Mardin olarak ulaşabilirsiniz.